Bu şekilde su asla çıkmaz. Tam aksine sen suyu buluncaya kadar tek bir yeri kaz. Ey Allah'ın kulu! Senin dinin senin sermayendir. Sen o sermayeni çarçur ettinse, bundan böyle bari dilini Allah'ın zikriyle, kalbini Allah'ın sevgisiyle ve organlarını da Allah'ın hizmetiyle meşgul et. Bütün vücudunu pullukla, sabanla o kadar sür ki, ekilen tohumlar filizlenip çıksın. Çiftçinin tarlasını işlediği gibi kalbini işleyen kimse onu nurlandırır. Senin halin şu iki insanın halini andırıyor. İkisi de aynı büyüklükte arazi satın alır. Birisi kendi tarlasını bütün zararlı otlardan temizler. Tohum eker ve sular. Orada yetişen ürünü toplar ve büyük kazanç elde eder. Bu kimse ibadet ve taatle ömrünü geçiren kimseye benzer. Nurlar onun kalbini çoktan aydınlığa boğmuştur. Diğerine gelince arazisini ihmal eder, her yanı zararlı otlar sarar. Orası akreplerin, yılanların yuvasına döner. Bu adam da kendisini günahlara bıraktığı için kalbini karanlıklarla dolduran kimseye benzer. Sen zikir meclislerine katılıyor, oradan ayrılınca da günahlara dalmaya, gaflet içinde yüzmeye başlıyorsan, kalkıp da bu meclisler de neye yarıyor ki demekten sakın. Tam aksine sen o zikir meclislerine devam et. Sen ki kırk yıldır hastasın ve bütün o hastalıklardan bir saatte veya bir günde kurtulup şifaya kavuşacaksın, öyle mi? Bir yere kırk yıl boyunca yığılan kumu bir saat veya bir günde ortadan kaybetmeyi istemek gibi bir şey bu. Günahlara batan, haramlara dalan kimse içtenlikle tövbe edip Allah'tan af dilemedikçe yedi denize girip yıkansa bile temizlenip arınamaz. Dıştaki cünüplük senin camiye girmene ve Kur'an okumana manidir. Bir de iç cünüplük vardır ki o da senin Allah'ın huzuruna çıkmana ve kelamını anlamana mani olur.
Bu cünüplükse gafletten başka bir şey değildir. Öyleyse nefsin kendi istek ve arzularını tatmin etmek istediği zaman sen onu dinin buyrukları aracılığıyla sustur. Nefsin seninkinin yerine başkasının tarlasına dalmak isteyen bir koşum hayvanı gibidir. Sen onun gözlerini öyle kapat ki arzuladığı şeyi göremesin. Kalbini de öyle perdele ki kendi arzularına doğru yönelemesin. Kalbin öylesine dopdolu olsun ki nefsin bir şey arzulama fırsatı bulamasın. Hak Teâlâ kendi huzuruna çıkacak kimseleri bütün kulları arasından layık olanları seçerek alır. Kullar krala takdim edilen hizmetliler gibidir. Seçilip alınan orada yücelip seçkinleşir. Seçilip kabul edilmeyense sıradan insanlar arasında kala kalır. Senin işlediğin hiçbir güzel amel ve hiçbir günah yoktur ki senin boynuna ışık saçan veya karanlık yayan bir halka olarak asılmasın. Sen o halkayı görmezsin ama başkaları görür. Güneşe baksana, onu herkes görür. Gözleri kör olanlar elbette hariç. Uygulamaya konulmayan bir ilme sahip olmanın ne yararı olur? Bir kral bir valiye bir ferman gönderse o fermandan maksat nedir? Sadece okunup bir kenara konulmak için midir? O fermanın asıl gayesi valinin verilen emre göre hareket etmesi ve fermanda yer alan hususları tatbik etmesi değil midir? İlimlerle uğraşıp da hikmete ve irfana eremeyen kimse, şaşkın şaşkın yola koyulan yüz bin köre benzer. Onlar arasında tek gözü gören biri olsa, bütün insanlar yüz bin körden yüz çevirip onun peşinde gider. Amelsiz ilim kendini yok edip bitirerek insanları aydınlatan bir mumu andırır. Cahillik Allah'tan gafil bir bilgiden yeğdir. Organlarını verimli hale getiren kimsenin kalbi ve dili zikirle ıslanır. Bakışları eğilir, kulağı ilim dinlemeye yönelir ve ayakları da hayra koşar.
Günümüz insanlarının yaptıkları toplantıların birçoğuna katılan kişiler günah işliyor ve Allah'a isyana ortak oluyorlar. Bu durum kuru odunu ateşe atıp yanmamasını isteyen kimsenin haline benziyor. Hem fitnenin tam içine dalıyor hem de imkansızı istiyor. İnsanları tanıyan, onlarla oturup kalkan kişi, onları tanımayan biri gibi olmaz. O yüzden dindar olmayan biriyle oturup kalkarsan, takva sahibi olduğun halde sana rağmen o seni gıybete sürükleyebilir. Allah korkusunun azlığı kadar kalpleri harap eden bir şey yoktur. Ne kadar iyi ve güzel olursa olsun, selim bir kalbi hiçbir şey Allah'tan çeviremez. Kalbinin şifa bulmasını istiyorsan, tövbe sahrasına çık. Gafletten Allah'ı sürekli karşında hissetme bilincine kavuş. Nefsini alçatma ve acizleştirme elbisesi giyin. Kalbin düzelecektir. Maalesef sen tıka basa yiyor, şişmanlığından gurur duyuyor ve bu halinle de kurban için beslenip semirtilen koçu andırıyorsun. Kendi kendini kurban ettiğinin farkında değil misin? Günah işlemekte olsan bile hiçbir irfan meclisini kaçırma. Günahtan vazgeçemediğime göre böyle meclislerde bulunmamın bana faydası ne diye de düşünme. Okçuya düşen okunu atmaktır. Bugün isabet etmezse yarın eder. Uyanık ve dikkatli olsaydın, senin gözünde Allah'ın senin üzerindeki hakları nefsinin haz ve zevklerinden daha önemli olurdu. İlahi sırlar ancak kendisinden emin olunan kimselere açılır. Sense nefsini helaları dolduracak kadar yiyecek ve içecekten habire pay veriyorsun. Bu dünya sevgisi sana kafi mi? Bu dünyayı seven bir haindir. Kralın bir haine sırlarını açmasını ister misin? Derin düşüncelere dal ki üzerine nurlar insin.